oyunu çekiyoruz. Şu an
Bir dakika, telif yemeyelim. Kapat müziği. Kapat kapat kapat.
ve arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte o müthiş işte neler var neler yok diye bir bakalım. Bunlar varmış arkadaşlar. Şimşek kış, dört kol, bunun adını unuttum. Pul kanat ve ateş topu. Şu ikisinin adını unuttum yalnız. Hadi öyleyse.
Neylerin adını unuttum.
Şu ikisinin.
Şu şey gri maddeydi.
Red, red.
Evet, diğeri de red.
Ve arkadaşlar bu da red'ti. Şimdi hatırladım. Şimdi sizlerle birlikte neye dönüşelim? Ve sizlerle birlikte şimşek kışa dönüştük. Arkadaşlar bakın. Çok hızlı diyecekken
Bu arada bu Cartoon Network geliştiricileri tarafından yapılmış bir
oyun
oyun, evet. Gerçek Cartoon Network
yapımcılarından yapılmıştır.
evet. Yani orijinal yani bu oyun.
Zaten bakın. Evet arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar o ne öyle? Burada piknik mi yapılmış?
Kamp.
Kamp.
Neyse ben seni izleyicilerle baş başa bırakayım.
Arkadaşlar bu da red. Kedi. Şimdi sizlerle birlikte bir şey göreceğiz. Galiba. Zaten bir şey ama çünkü değil. Ateş topu var. Ve burada ne yapacağız? Bu ateş topa göreymiş. Evet arkadaşlar bu oyun olmuyor. Biz sizlerle gelin başka bir oyununa girelim. Şu oyun çok iyi. Bu oyunu size öneririm yani. İstediğiniz benden olabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şu oyunu bir yüklentireyim. Burada mavi benzenin şehri var. Bakın. Şöyle buradan girelim.
Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar. Gelmesini bekliyoruz. Ben en çok şu benzini seviyorum. O yüzden bu benzini olduk arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte onun şey aldık. Şöyle bir şuna dönüşelim. Şimşek. Manası. Böyle bir şimşek. Ne haber? Bakın arkadaşlar. Şimdi çıkabilirim. Bir dakika bir arkadaşlar. Sizlerle birlikte bir de şu Nobel bentine dönüşelim. Şimdi buradan şunu alalım. Arkadaşlar. Bunu yapmayacaktım dostum. Şimdi seni geçip geçeceğim. Bu kiminmiş? Kimin? Bu kiminmiş?
Ne yapıyorsun Ertuğrul?
Bunları şimdi yakaladık arkadaşlar. Biz ama buradan nasıl çıkacağız şimdi kendimizi de kilitledik.
Ben seni elinden bırakırsam şey olur. Bir dakika.
Arkadaşlar burada kaldık. Evet arkadaşlar, burasından sarmışlar gider diyecekken gitti.
Bir dakika, bir dakika.
Ne oldu abicim?
Bir dakika, orada bir şey vardı, bir dakika.
Ölüm mü vardı?
Hayır, dur dur.
Cidden bir şey mi var? Abi dur, kaykayla bir tane
Oyunda Pro Panda mı var? Sanki ben Legend Pro Panda. Şu Pro Panda mı? Tabii canım, inanacağım. Bu Pro Panda olamaz. Pro Panda olabilir mi ki?
öldürek mi lan bir?
Arkadaşlar bu sadece gerçek Pro Panda.
Öyleymiş.
Arkadaşlar o sizce gerçek Pro Panda mıydı yoksa sahte miydi? Yorumlara bekliyorum bu arada.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ne arkadaşlar? İşte benim gördüğümü gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi sizlerle birlikte uçan kaykayımıza binelim arkadaşlar. Şöyle. Hop.
Evet arkadaşlar. Ben şuradan bir karakter seçelim. Çok farklı bir halde. Uy. Görüyor musun lan? Ne yapıyor lan? Ben arkadaşlar. Uçuyorum. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bir uçalım. Şöyle. Buraya konalım. Konalım. Arkadaşlar bu konmuyor. Bu sinek değilmiş. Uy. Arkadaşlar şunun bir içinden Arkadaşlar bu uçmadan nasıl böyle duruyor? Uy. Arkadaşlar şimdi bırakacağım. Bu ölecek.
Bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu, siz de gördünüz mü?
Versene, bir şey yapacağım. Aga bir dakika, komik bir şey yapacağım. Durun. Balerin abla! Balerin abla! Uçuyor balerin sinek! Balerin abla! Balerin!
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şuna bastık. Şuna bastık.
Bana göre çok komik.
Hayırdır lan? Ölmeye arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, balerin ablaya veda ettik az önce.
Ve bunun şu haline dönüşelim.
Önce bir şey soracağım.
Ne oldu abi?
Ama gerçekten balerin gibi durmuyor muydu? Merak ediyorum.
Arkadaşlar bizi öldürdüler. Şimdi arkadaşlar. Ya bu küçük şey oldu.
Balerin abla geri geldi. Oley.
Evet arkadaşlar.
Balerin abla çarpıldı. Çarpıldı.
Aa!
<laughs> Az önce balerin abla çarpıldı ya.
Evet arkadaşlar.
Çarpıldı.
Arkadaşlar biz neyiz? Bir şey gördün mü lan? Bir şey görüyorlar mı?
Bunlar da İngilizce bir şeyler diyor. Kapı diyorlar. Kapıyı aç falan bir şeyler diyorlar işte, neyse.
Evet arkadaşlar, biz bunu pişiremiyoruz. Biz bunu daha çok dışarıda beceriyoruz, değil mi abi?
Orada da çarpılıyor.
Evet.
Balerin abla çarpıldı.
Uuu, uçuyoruz arkadaşlar. Şunun arkasından artık.
Şunu gelsene.
Merhaba, ben Şenim.
Evet ben seni. Bak. Bak ben seni. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinize hoşça kalın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar. Hemen bir dakika.
Arkadaşlar.
Size bay bay demeden olmaz. Bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar, bekleyin, abim bir şey yapıyor.
Olur inşallah. Evet. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar durun. Videoyu sakın kapatmayın. Şimdi size çok iyi bir şey var. Tabi varsa o. Yokmuş arkadaşlar. Neyse.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar.
Var.
Bay bay.